Marmaris İnterakt Kulübü, eğitim ve daha birçok konuda ihtiyaç sahiplerine destek olmak amacıyla her yıl geleneksel olarak düzenlediği Mantı Günü etkinliğinin bu yıl on ikincisini gerçekleştirdi. iki bin iki yılında kurulan İnterakt Kulübü, yaşları on dört ile on sekiz arasında değişen üyelerinin kendilerinin yapıp pişirdikleri mantıyla daha önceden hazırlanmış kısır, kek, kurabiye ve pastalardan oluşan menüyü satışa sunuyor.
Sen şu şey yap.
İnterakt Kulübü Başkanı İrem Boğan, her yıl etkinlik kapsamında düzenlenen bu geleneği sürdürmeye devam edeceklerini belirterek, etkinlikte satılan mantılardan sağlanan gelirin gerekli yerler için kullanılacağını belirtti.
Bir yere yardım yapıyoruz. Geçen sene barınağa yardım yaptık. Ondan önceki sene bir kütüphaneyi kitap kitapla doldurduk. Değişik bağışlar yapıyoruz ve e, etkinlikler yapıyoruz.
İstanbul Bostancı Rotaract Kulübü üyesi Batuhan Kırgök de geleneksel olarak yapılan bu etkinliklerin artırılması gerektiğini savundu.
Ee, çok güzel bir proje. Her sene geleneksel olarak düzenleniyor. Ee, katılımın daha fazla olacağını bekliyoruz. Teşekkürler.
Yardım eden herkese çok teşekkür ederim.
Öte yandan Saman İskelesi'nde yapılan bu etkinlik vatandaşlardan da büyük ilgi gördü.
Çok güzel. Yani böyle şeylere katılmak kadar güzel hiçbir şey yok. Ve o çocukları da tebrik ederim. Bu yaşta böyle bir faaliyete girdikleri için. Ben de emekli öğretmenim. Allah güzel şeyler verecek ve okullarınız çok güzel. Okulun milli eğitime yararı olsun diye belki bu çocuklar onların önünü açacak yavrum. Hiçbir şekilde kapatamayacak, kimse kapatamayacak. Yani Türk kadınını, Türk kızını hiç kimse kapatamayacak.